Hepinize merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, bu videoda bir bizim sevgili vardı, elimizden kaçtı. Lan sen nesin böyle, sen dönme misin? He? Bak fiziğin falan da hiç bana güven vermiyor. Sen sanki erkekten kadına dönme gibi bir şeysin. Bak oğlum yapmayın böyle bak. Yaşınızdan başınızdan utanın. Orospu çocukları. Bak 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 bak. Sen kime el sallıyorsun bir de? Oğlum sen de erkeksin bak. Niye kadın hareketleri yapıyorsun ki? Az şerefli ol lan. Dur. Senin hakkını buldum ben. Dur. Senin hakkını vereceğim şimdi. Dur. Al. Orospu çocuğu öl. Ananı sikim senin. Tamam. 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 Sakin olun. Dünyayı bir pislikten temizledim. Dünyayı bir pislikten. Polis bey, orospu, bu senin karın mıydı? Bu neydi? Erkek erkeğe utanmıyor musunuz lan yapmaya? Dur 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 dur. Şuradan bir çıkalım. Bizim bir silah olmalıydı burada. Hani nerede? Hangi bölümde? Burada değil. Burada. Burada değil. Evet, burada değil. Burada mı acaba? Bunlar ne? Yok, burada da değil. Aşağıdaki yıldızlı olan galiba. Yok, burada değil. Ama bunu satın alayım bir. Roket atarımızı satın alalım. Mermilerini biraz daha çoğaltalım. Aha, burada mı? Evet burada. Bu. Tamam bu. Bunu alayım. Biraz mermi de satın alalım. 10 tane mermi yeterli. Tamam çık. Polis de kesin bu gay ya, orospu çocuğu polis. Dur senin de ananı sen de böyle havaya uçayım. Oo, bu araba çok güzelmiş. İnin lan arabadan. Şş, gençler. Gençler. Lan inin bak güzellikle. Ay senin ananı beni ezdi ya, dur. Oğlum götüne kanca yiyeceksin şimdi bak. Bak götüne kanca yiyeceğim bak hop. Ama araba da çok güzel be. Lan kapıları açtılar. Bu araba da böyle kalmaz ki. Bunu nasıl düzelteceğiz? Dur kanca daha vurayım. Tamam. Düzel araba. Düzelsene lan. Düzelmedi, hala düzelmedi. Bir kanca daha. Evet çok güzel oldu. Tamam şimdi binelim, kapıları da kapatalım, basalım gidelim. İki tane nonoş, ikisi de kaçır. Polis dur, polis dur bak senin namına korun bak, seni burada öldürürüm, yaşatmam. Gidelim dümdüz. Gideceğiz şimdi, bizim bir sevgili vardı. Kumarhaneye gitmiş. Evet, bu üzücü haberi sizlere veriyorum. O eşcinsel orospu çocuğu söylememe izin vermedi ama şimdi söylüyorum. Bu üzücü haberi ben ilk duyduğumda derinden etkilendim. Orospu karı kumarhaneye gitmiş. Kumar oynayıp veriyor galiba. Bilmiyorum tam anlamıyla. Ama yani gideceğiz şimdi, bakacağız. Kim bilir ne halde, ne yapıyorlar. Burada mıydı kumarhane? Evet bence buradaydı. Hiç yani öyle ayaklarımız olmadığı için, çok temiz bir genç olduğumuz için o kumarhane mumarhane nerede onları da bilmiyoruz yani. Tam tersindeymiştir. Burada galiba, evet. Gidiyoruz dümdüz, evet. Burada yol yok mu? Yokmuş. Lan orospu çocuğu polis, hep senin yüzünden. Lan polis dursana ya.
Bak arabamızı da duvara vurdum senin yüzünden. Polis bekle. Ananı sikim senin ben. Sen beklemezsin ki orospu çocuğu. Bak arkadan tampon da vuruyor. İnşallah bu götüne girer bu direkt. De senden kurtulurum. Dur geliyoruz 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 geliyoruz. Oy bayağı hızlandık. Güzel geldik tamam. Şuradan hemen ilk sağdan gireceğiz galiba. Aynen. Hani? Evet burası. Baksana be, kumarhane için adamlar otel yapmış bildiğin. Şurası kumarhane. Gireceğiz içeri bakacağız. Şöyle kendi yumruğumuzu alalım. Silahla içeri girmeyelim hemen Hanzo gibi. Selamünaleyküm. Birader sen buraya mı bakıyorsun? Burada götü büyük sarışın bir karı gördün mü? Ha benim sevgilim. Tamam görmemiş. El kol yapma sikerim seni. Tamam gel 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 gel. Gel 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 gel. Burada içiyor mu? Yok. Burada içmiyor. Nerede acaba? Bak. Şuralara bakmaya kalbim yetmiyor yani. Arka arka tenha tenha köşeler buralarda ne yapacak? Lan yok bizimki. Bizim nerede lan? Atrika neredesin Atrika? Atrika yok burada. Atrika gel küçük küçük. Kızım neredesin? Koş gel. Lan burası neresi amına koyayım? Dönme dolap gibi döndük döndük aynı yere gel. Baksana insanlar kumar. Lan! Ne oluyor orada? Şşş! Lan! Boynu bükükler. Garip yetimler. Orospu çocuğu bizim sevgiliyi almış karşısına baksana nasıl Niye lan niye? Niye ben değil de bu he? Bunun yarrağı daha büyük diye mi? Evleri katları var diye mi he? Orospu çocuğu. Dur dur sıra sana da gelecek. Kaçma kaçma kaçma. Kaçma. Tamam benden yakışıklı olabilirsin ama bu kızı benim elimden alacağın anlamına gelmez. İkinizin de hakkını bugün vereceğim. Değdi mi lan yaptığınıza ha? Kahpeler sizi. Değmedi oğlum dur seni iki tekmeleyeyim de böyle. Tamam. Lan ölme ölme bekle ölme ölme dur dur dur. Dur dur. Birkaç mermi sana döşemeden ölmesen dur. Tamam şöyle. Ben cesedim biraz yakışıklı olsun değil mi? Bir estetik yaptım sana. Gel sen neredesin? Niye yaptın lan? He? Ev arabası var diye mi? Benden daha mı zengin? Daha mı yakışıklı? Daha ne olsun ki amına? Niye yaptın? Niye? Amacın neydi amına? Dur senin götüne roketi yapıştırayım da öl orospu karı. Aa kendimi de öldürdüm yanlışlıkla dur. Dur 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 yeniden gideceğim ben ona. Ben yeniden gideceğim ona, ben onu yok edeceğim. Dur. Yanlış oldu bu. Roket yanlışlıkla patladı. Dur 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 gel. Gel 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 gel. Neredesiniz lan? Az önce buradaydınız.
Bizim aa yine geldi, bak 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 bak. Bu sefer de saçını turuncuya boyamış. Ya bunlar ne iş yaptırıyorlar kardeşim ya. Birader sen hayırdır, kimin manitasıyla? Lan oğlum benim lan ben. Atrika şş, vurma lan. Şş, lan. Gülüm vurma lan bebeğim. Lan senin de amına korun, bak seni öldürürüm burada. Şş, bak yanındaki oğlanı gördün mü? Kaçıyor işte. Gördün mü? Bak sen onun için kalk bana vur, o kaçtı, gördün mü? Neyse direkt onun cesedini topladılar. Sen neden böyle bir şey yaptın ha? Değdi mi lan? Dur dur. Sen böyle yaparsan biz anlaşamayacağız ama. Bak. Bak bak hiç anlaşamayacağız. Bak Atrika dur. Dur yavrum yapma dur. Senin amına korum şimdi. Gel lan yumruk yumruğa çatışalım gel. Ha sen dur sen böyle kolay kurtulabilir misin? Hakkını vereceğim sana. Ben senin için geldim buralara. Adama vuruyorum, sen bana mı yumruk vuruyorsun ha? Orospu karı öl. Öl, senin amına iki şarjör döşeyim de görsen. Böyle. Abi ya nereden nereye lan bu karıyla biz evlenecektik en son be. Olmadı be. Dur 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 dur. Şu diğer saf gerizekalıların da intikamını alayım. Sen bu köşede ne yapıyorsun? Heh. Sen de kumara düştün değil mi? Kim bilir senin sevgilin ne halde? Enayi orospu çocuğu seni evde oturuyor biliyor ha. Böyle iskeletin uçar havaya dur. Bu karıları da buradan temizleyelim, sonra bir iyilik olur sevgilileri için. Şöyle sana da bir tane, tamam. Sen de öleceksin orospu, sen de öleceksin. Kurtuluşunuz yok oğlum, yok yok. Öleceksiniz, hepiniz öleceksiniz. Kurtuluşunuz yok buradan. Bak böyle. Yani ya seve seve ya sike sike. Öleceksiniz sonuçta. Şöyle headshot vurayım sana iki tane. Götüne götüne mermileri döşeyim de. Kurtul. Bu yani bu eziyetten kurtulun. Bir daha bu batağa düşmeyin. Ah be, çok duygusal bir video oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.